Amerika'da yaşayan kızdan herkese merhabalar. Bu video YouTube için, o yüzden geniş açıyla çekiyorum. Umarım mutlusunuzdur. <laughs> Bildiğiniz üzere yaklaşık 2 senedir yaşadığım Upstate New York'tan Los Angeles'a taşınıyorum. Covid döneminde online olarak devam ettiğim okulum eylül ayı itibariyle yüzyüze eğitimlere geçiyor. Bu sebeple taşınmak zorundayım. Yolculuğum yaklaşık, eğer hiç durmazsam 38 saat sürecek. Fakat tabii ki de tek başıma 38 saat boyunca araba kullanamayacağıma göre güzel noktalarda durup bu süreçleri ve o güzel bölgeleri sizlerle paylaşmayı çok istiyorum. Yolculuğum süresince konaklama, benzin ve yiyecek ihtiyaçlarım için yardıma ihtiyacım olacak. Herhangi bir gelirim olmaması sebebiyle bu süreçte desteklerinize ihtiyacım var. Bu sebeple profilimdeki linkte yurt dışında yaşayanlar için PayPal hesabımı paylaştım. Onun dışında Türkiye'den destek olmak isteyenler olursa IBAN hesabımı bu kişilere gönderebilirim. Şimdiden yardım ve destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Heyecanla sizlerle bu süreci paylaşmayı bekliyorum. Umarım kazasız belasız dualarınızla ve desteklerinizle bu yolculuğu hakkıyla atlatabileceğimi düşünüyorum. Çok heyecanlıyım açıkçası ve bu heyecanlı anlarımı sizlerle paylaşmayı çok istiyorum. O yüzden en kısa sürede görüşmek üzere. Hoşça kalın.